Ya niye anlamıyorsun? Yarın diye bir şey yok. Yarın olmayacak. Sonra da ondan sonra da başka bir gün olmayacak. Hayatım mükemmeldi ama artık asla geri gelmeyecek.
Madem hayatın mükemmeldi, neden Rumpelstiltskin'e gidip yardım istedin?
Çünkü kaybedene kadar değerini bilmiyordum. Anladın mı?
Çok yorgunum. Gidecek bir yerim de yok. Etrafımdaki herkese zarar veriyorum. Kimsem yok.
Gidiyorum yakında zaten. Bir daha görmezsin herhalde beni. Yani en azından yakın bir zamandan sonra görmeyeceksin beni.
İsabet olur.
Kıyıda köşede paran yok, zengin baban yok. Parası olmayana kim borç verir?
Çalışırım, muavinlik yaparım, hamallık yaparım.
Motor yok, tekerlek yok.
Ulan felek. Kahpe misin, değil misin bilmem ama benden yana değilsin. Kör olasın.